elli yedi olduğunda e, gözlemleyeceğiz. Arz ederim efendim.
Hem radyoya hem televizyonlara.
Hem televizyonlar efendim. Evet.
Diğer televizyonlarda zaten manuel olarak girecekler.
Şu an için öyle. Gelecekte umuyorum hepsi için bu geliştirmeyi otomatikleştireceğiz efendim.
Evet.
T R T'de geldi efendim. Otomatik olanlar sağ taraftakiler.
on sekiz elli yedi oldu.
Tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı, çöp kapan tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Evet, hadi bakalım.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir.
Başlıyoruz.
Şu anda tüm ülkede deprem anı, çöp kapan tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı, çöp kapan tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı, çöp kapan tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Bizim yayınlanmasını bekliyoruz Sayın Bakanım. Burada hep beraber saat on sekiz elli yedi olduğunda e, gözlemleyeceğiz. Arz ederim efendim.
Hem radyoya hem televizyonlara.
Hem televizyonlar efendim. Evet.
Diğer televizyonlarda zaten manuel olarak girecekler.
Şu an için öyle. Gelecekte umuyorum hepsi için bu geliştirmeyi otomatikleştireceğiz efendim.
Evet.
T R T'de geldi efendim. Otomatik olanlar sağ taraftakiler.
Ülke genelinde, yurt çapında bu önemli tatbikatı hep birlikte icra ediyoruz. Tugay Kaçar ve Buğra Çağıran iki kaptan maç öncesinde hakemin yanında.
Ah! Ay! Ay! Bir el atsanız ne olur? Kollarım perişan oldu.
Sana tek seferde getiremezsin dedik ama.
E,
Ninnayı, ninnayı kız annem.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Kendimde değildim.
İç şunu, sahtekar.
Alarmlar verilecek. on sekiz elli yedide hazırlıklı olalım şimdiden. Ve
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir.
işte
Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
efendim duyduğunuz uyarılı bütün Türkiye genelinde verildi.
En popüler videolar senin kanalın Dream Türk'te. Dream Türk her yerde seninle.
İlk buluşma yeni bölümüyle bu akşam Fox'ta.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
En güzel günlerde altın baş benim.
Çök, kapan, tutun diyerek hayata tutunmaya davet ediyorum.
Sarsıntı esnasında uzaklaşmayalım, korunaklı kalalım. Dakikalar içerisinde bakın son on beş saniye, saniyeyi gösterebilirse kameraman arkadaşım Durak Doğan, son on saniye, dokuz saniye, saniyeler sonrasında cep telefonlarımıza bir sinyal gelecek. O sinyal geldikten sonra
T R T'de geldi efendim. Otomatik olanlar sağ taraftakiler.
Tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı, çök kapan tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı, çök kapan tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Evet, tatbikat şu an itibariyle başladı. Tüm Türkiye'de aynı anda eş zamanlı olarak çök kapan tutun tatbikatı başladı.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı, çök kapan tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Bakın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve beraberindeki heyet protokoldeki yerlerinden ayrıldı.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir.
Depreme karşı hazırlıklı olmak, refleksler geliştirmek oldukça önemli.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Evet, hadi bakalım.
AFAD tatbikat bilgilendirmesi.
Başlıyoruz.
Genç kadın tedavi altına alındı.
Şu an durumu iyi, hastanede.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Çök. Kapan. Tutun.
on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depreminin yıl dönümü dolayısıyla Türkiye'nin seksen bir iliyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde deprem anı ülke tatbikatı düzenlenecek. Türkiye genelinde yapılacak olan ilk deprem tatbikatı bu. Tatbikat sırasında telefonlara mesaj gelecek. Belediye ve cami hoparlöründen duyurular, televizyon ve radyo kanallarından şimdi izleyeceğiniz anonslar yapılacak.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
İstanbul Komedi Festivali bol
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Karşı yeni bölümüyle Pazartesi T V sekizde.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Burada yazan
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.